Merhaba arkadaşlar. Okullarda bugün yaşanan gelişmeler nelerdir? Son ayrıntıları ve gündemdekileri aktaracağız şimdi sizlere. Kanalımıza hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki sizlere, okullar için ve öğrenciler için önemli gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bu videomuzda açık öğretim lisesinden, e, sınıfta kalmadan her türlü her konuya değineceğiz. E, sınıfta kalmayla başlarsak, sorumluluk eklenen öğrenciler e, sorumluluklar silinmezse veya kaldırılmazsa sınıfı geçecek arkadaşlar. Çünkü sınıf tekrar yapan, sınıfta kalan öğrenciye sorumluluk sınavı verilmez. Bunu sizlere belirtelim. Yani bu konuda aklınızda bir endişe olmasın ama altını da çizdiğimiz konu e, sorumluluklar silinmez ve kaldırılmaz ise sınıfı geçeceksiniz. Yani sorumlulukların silinip kaldırılacağını biz bilemeyiz bu süreçte. E, sizlere sınıfta kalma durumunu aktardık. Sorumluluk eklenen öğrenci sınıfı geçecek şu anlık. Ee, onun dışında açık öğretim lisesine geçersek açıklama hala gelmedi ama en fazla iki hafta içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açık öğretim lisesi Temmuz sınavı üçüncü dönem sınavı ile alakalı bir açıklama elbette gelecektir. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Ee, çünkü bayram içerisinde gelecektir veya bayramdan birkaç gün önce gelecektir ama gelecektir. Bunun nedenini de açıkladım sizlere. Bayramdan sonra sınav muhtemel bir şekilde, yüksek bir şekilde başlayacaktır. Temmuz içerisinde bitirmek için sınavı. O nedenle bayram içerisinde veya bayramdan birkaç gün önce elbet bir açıklama gelecektir arkadaşlar. Sizlere de bunu bu şekilde duyuralım. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizler sizleri haberdar edeceğiz.